Sona kalan bir milyon Robux kazanır.
Nasıl ya, buradan çıkamayacak mıyız?
Hayır, çıkamazsın.
Ama benim işim vardı of ya. Ben gidiyorum.
Ha Tung Tung, sen de mi buradaydın?
Evet, dinleniyorum.
İşte görev geldi, bu havuzun içine girmen lazım.
Çok üşendim ya. Ben yatıyorum.
Tamam, sen bilirsin. <laughs> İşte ben kazandım. <laughs>
Oha, bu paralar nereden geldi sana?
Az önce yarışmayı kazandım ya.
Ne? O bir yarışma mıydı? Ben bir daha yarışmak istiyorum.
<laughs> Hayır, olmaz.
Bir daha yarışmam ve tencereden paraları almam için like tuşu.
Şarkısı en güzel olan kazanır.
En iyi şarkı benim dostum.
Aha, sen beni tanımamışsın daha. Bana D J Cappuccino derler.
O zaman dinleyelim bakalım.
İşte geliyor. Sizce şarkım güzel miydi? Güzel diyenler like tuşuna bassın.
Benim şarkım daha güzel.
Sen beni asla geçemezsin Tung Tung. Çal da görelim.
Benim şarkım daha güzel diyenler abone ol tuşuna bassın.
Sıra tencerede. Bakalım onun şarkısı nasıl?
<laughs> Dinleyin şimdi.
Tencere, tencere, tencere tava, kuşkana. Tencere, tencere.
Hepsi gülüyor of ya.
Evimdeki garajı örümcekler bastı ve ben örümceklerden korkarım. Tencere bana yardım et.
Ne yapacağım?
İşte burayı temizlememiz lazım.
<laughs> Ben hallederim. Şu kutuyu çıkartmamız lazım.
Ama neden ki?
Çünkü örümceklerin yumurtaları o kutuda. İşte aldım. Ha, ne oldu? Kutu birden yok oldu.
Kutu garaja geri ışınlandı.
Sen dene bakalım ne olacak?
Yine kayboldu.
O kutuyu bir daha atarsanız hepinizi pataklarım.
Sen mi yapıyordun örümcek adam?
Evet.
Ama neden?
Çünkü onlar benim akrabam. Zarar vermeyin.
Yoksa ne olur?
Sizi örümceklerin ortasına atarım ve kapıyı da kapatırım.
<laughs> Eyvah! Ben bunlardan çok korkuyorum. Buradan kurtulmamız için herkes like tuşuna bassın.
Örümceklerin yumurtasını kaçırdığım uzun videomu izlemek için aşağıdaki linke tıkla ve sonra... İkiz kardeşimi küçükken kötü adamlar kaçırdı ve gerçek ailesinin kim olduğunu bilmiyor. Benim uçağa yetişmem lazım. Görüşürüz baba.
Tamam evladım. Hoşça kal.
Onu bulmama çok az kaldı. En son uçağa binip gideceğini öğrendim. İşte biletim burada. Ona yetişip gerçekleri söylemem lazım. Ben koşarken siz de bu videoya hızlıca like atın. İşte geldim. Orada bekliyor. Hey dur gitme. Sen de kimsin? Ben senin ikiz kardeşinim. Ne saçmalıyorsun? Benim kardeşim yok. Hayır var. Sen küçükken kaçırıldın ve o pis adamı baban olarak biliyorsun. Bak bu da küçüklük kimliğin. Vay canına. İnanamıyorum. Ben o adama gününü bildireceğim. Hey sen. Küçükken beni ailemden mi ayırdın?
Ne saçmalıyorsun oğlum?
Her şeyi öğrendim. Bu da bebeklik kimliği.
Sen nereden öğrendin bunu? Tutuklusun.
Beni gerçek ailemle tanıştırır mısın? Tabii ki kardeşim, gel.
Canım oğlum, onu çok özledim.
Anne.
Elimde öyle bir güç var ki. Mesela buradaki kediyi çiçeğe dönüştürebiliyorum. <laughs> Bağırma kedicik, seni eski haline çevirdim. Şimdi bununla arkadaşımı trolleyeceğim. Tencere elimde çok değişik bir güç var.
Neymiş o?
Gerçekten öğrenmek istiyor musun?
Evet.
Al o zaman.
Ha? Ne yaptın bana, geri düzelt beni.
Sen böyle birazcık bekle. Ben hemen geliyorum. <laughs>
Eski halime dönmem lazım. Düzelip intikam almam için herkes like tuşuna bassın. Aha işte burada. Hazır marketteyken seni peluş labubuya çevireyim de gör. Al bakalım.
Sende de mi vardı bu güç? Ne olur beni eski halime çevir.
Aa, kocaman peluş Bu, bunu satın alacağım.